Ne yapıyorsun şimdi ya?
Lan hem çağırmıyorsunuz action var diye, hem de bahanesi ben oluyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Ben Şükrü Yakar'ın çatısına çıktım. Arkadaşlar da bizim çatıda sabah he, yoğun istek üzerine ben de sabah e, Mardin'i indirmiştik.
Yoğun istek üzerine.
Videosunu editlemedim daha. Mardin kalkmıştı ama geri gelmiş ben indikten sonra. Serhat yakalamış. Bana artistlik yapıyor. Sen başka damlarda geziyorsun, biz burada action kralını yaptık diye. E, alırız o kralı, action'ı be. Kolay. Bir telefona bakar.
Hadi hadi. Boş ver şey yaptı.
Evet arkadaşlar.
Boş adamların tavanını ne yapacaksın ya? Çek.
Boş adam derken ben de o tavandayım. Evet arkadaşlar. Yoğun istek üzerine maalesef ki maalesef Şükrü Yakar'ın çatısındayız.
Ve kuşları.
Evet. Hayallerindeki platformla Şükrü Yakar kavuşmuştu. Artistik olsun diye hemen kuşlarını açtı, uçuruyor.
Artistik değil arkadaşım. Göresin diye ya.
Neyse. Videoda da söyleyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Ağız tadıyla kuş uçurmak, beslemek nasip etsin. O videolarda laf sokuyoruz bilmem ne, onlar hikaye zaten. Bizi yakından tanıyanlar bilir.
Bak kanıma dokunmaya başladı. Sen şimdi kamera arka...
Hacı bu arada okuttun mu sakalını?
Yok, henüz okutmadım.
Jilet paran yoksa verelim jilet.
Kamera arkasında...
Benim ikinci el az kullanılmış jilet var.
Tamam, konuşmuyorum. Kamera arkasında birbirimizi çekiyoruz.
İşte ondan sonra öyle olmuş.
<laughs> Var ya, ya kasti yapıyorsun. Hayır, izleyiciler de yan izleyiciler de şey zannediyor.
Tamam yapmayacağım, konuşabilirsin.
Hani gerçek zannediyor. Belki eski bilenler biliyor.
O kadar güzel rol yapıyoruz ama aga.
Rolünü değil. Ben burada yana döne kuş arıyorum. Nuhudi mi diyorum? Evet diyorsun. Sonra gidiyorum, ayağında marka çıkıyor. İşte e, sazı var, sözü var.
Çok mu zoruna gitti yavrum?
Ben sana... Hayır. Benim zoruma gittiğinden değil. Orada adam diyor çok aç gözlüsün. Bir de ben o kuşa talip olmadım ki. Baktım zaten benim değil. Ali dedi ki hasta.
Ama öyle değil misin?
Hastaysa dedim benim değil o zaman dedim.
Ö- öyle değil misin?
Sıkıntı yok dedi. Senin videolarında da var.
Aç gözlü değil misin?
Biz burayı yaparken bile sen ne yapıyorsun? Bu kuş sizin mi diyorsun? Murat arkamdan buradan bizim diyor. Ben buradan değil diyorum mesela. Ben aç, aç gözlü değilim.
O an işle yoğundun ya, adapte olamadın, o yüzden bizim değil dedin.
<laughs> Yok. Şşt, erkek ne yapıyor? Nasıl tayfan?
Tayfan güzel. Ya ben senin kuşlarını zaten her zaman beğeniyorum da.
Beni beğenmiyorsun değil mi?
Seni beğenmiyorum. Şöyle kuşlara gösterelim bakalım.
Biliyorum zaten öyle bir şey.
Senin aşağıdaki
Daha videosunu paylaşmadığım kaçak yakaladıklarım var.
şu er, şu karga.
Evet.
Yakaladığın kuşlar bile karga senin ya.
Evet. Seviyorum ya ben. İki kanat bir kuyruk olsun benim olsun.
Bana gelse yabani diye kovarım ben bunu.
<laughs> Ben önce yaban zannettim.
Markasından <laughs> markası var.
Şurada bacaya konmuştu lan. Şu solda baca var ya.
Belki de bize indi, ben kaldırdım yani.
Yok, o gün sen yoktun.
<laughs>
He canım, geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Vay adamın dibi. Dur enişte önce çaydanlığı alayım.
Şükrü Yakar'ın kümesinin içinde göstereyim.
Dur. Tepsiyi, tepsiyi tut.
Şuraya havalandırma yapacaklar ama işte bak laf sokma diyorlar.
Yok tamam.
beş kişi akşama kadar burada oturuyor. Şu havalandırmayı takmamışlar. Şimdi laf sokmayayım, ne yapayım arkadaşlar? Ah, hazır. Ne diyeyim ben şimdi?
Şeyi prizi de çekebilir misin oradan enişte? Çıkmadan at ucunu.
Şöyle. İçerisi dışarıdan göründüğünden daha geniş. Geri gelmez bunu fark ettim. Hatta bak orada da, orada da hava boşluğu var.
Şey vardı. E, evet oradan çapraz yapıyorum işte.
Yapmanız için.
Buradan girecek, oradan da olacak.
Güzel. Güzel abi. İlk açtığınca fark ettin, toz moz geliyordu zaten.
Aynen.
İçeride olmuş yazık kuşlara.
Şey yapacağız ama e, muhtemelen bu alt taraftan bir yerden de açarız. Şuradan da bir sirkülasyon yapsın diye. Hani buradan var.
Evet.
Hani yetersiz görürsek e, şu alttan da hani şu açıdan da mesela çapraz bir yukarıda.
Evet, daha sonra. Enişte yavaş yürü, sallanıyoruz ya.
<laughs> Ağır, adam ağırlığını koyuyor.
Ünlü aspiratör Celal kardeşimiz hoş gelmiş.
Hoş bulduk.
Adam ağırlığını koyuyor.
Şimdi
Eniştenin de bir kitlesi oluşuyor yavaş yavaş.
Aynen aynen.
evet şimdi kuşlarla konuşan adam.
Hemen yoruma yazıyorlar. Enişte para göster kuş gelsin.
Yok çekirdek artık çekirdek abi.
Çekirdeğe mi alıştırdın?
Çekirdeğe alıştırdı ya. Ağzından veriyor bir de.
Çekirdeğini almış ya. Ağzına.
Evet. Muhab kuş,
Kuşlara
Vereceğim.
kuşluktan çıktı, muhabbet kuşuna döndü. Gel oğlum diyor, geliyor
Kullü
adam se adam seviyor ya kuşları.
ağzından yediriyor.
kullüğü ver kullüğü.
Küllük ne ya? Ha, çöp kutusunu istiyorsun sen.
Ha şimdi
Evet arkadaşlar. Şükrü'nün meşhur damcı kuşları da orada.
sigara kullüğünü de ver.
<laughs>
Enişte şu, şunu bir telaffuz etme, gözünü seveyim ya.
Bizimkiler kuşu çok sevdi herhalde. İncelemeyi bitiremediler.
Öyle bir şey deme.
Aa, bak kepçelemiş olabilirler. Merdiveni çıkarmışlar. Ben de aynı taktiği uyguladım ama kuş kalktıydı. Bak şurada merdivenin başı görünüyor. Çakallar oradan büyük ihtimalle kepçelediler ama alacağım ben videoyu. E,
İcat.
Oğlum
bu videodan önce gelebilir veya sonra gelebilir.
Kar, karşıya icat yaptım, nasıl?
çayı koy da şey olmasına
Nasıl karşıya? Ne ki o?
Su topu atacağım.
He, bunları atacaksın kalksınlar diye.
Evet.
Çok şişirmişsin lan.
şeyi şeyi koy bana altına koysana çayı.
Olsun. Ha, koyacağım koyacağım.
Su faturan çok gelmesin.
Ha o gölge yap.
Ama şey var, e, sen söyle. Karşıya Murat bir düzenek yaptı. İp alacağız buraya. İpi salladığımız zaman ses yapacak.
He, kalkacak. He, olur, o mantıklı. O mantıklı.
Onun için e, aynen karşıya çıkıp vidalayacağım onu.
Karşıya çıkmanız lazım gerekiyor. Ya da bacanın arkasına atabilirseniz oraya tutturacaksınız kanca gibi.
Yok öyle değil. Düzenek aşağıda. İp, ipi çektiği zaman çın çın ötecek. Ucuna da bir tane flama bayrağı bağlayacağız.
He, iyi. Bak o, he, o çok güzel. Adamın en azından çatısı taştan da kurtulmuş olur.
Yok o taşlar ben balkondayken atılan taşlar. Buradayken henüz taş atmaya başlamadım.
Daha başlamadı. Taş bulamıyorsun çünkü burada.
Yok. Ne?
Taş bulamıyorsun atacak.
Yok taş var canım benim.
Tuğlaları kırmışlar ya baksana.
Onları kırıp kırıp atıyorlar değil mi?
Ha.
Yok atmıyorum ya.
Yazık günah ya.
Bacayı söktüler ya.
Atıyorsun enişte şu an sen. Karşıya bir şey yapmıyorum.
Büyükler.
Ama neyse yukarı çık da devam ederiz.
Evet şimdi gel bakayım. Gel kızım. Gel kızım. Gel.
Eniştenin kuş besleme taktiğine geçiyoruz.
Gel.
Ayçiçeğiyle bunlar doymuş herhalde bugün. Bizim
Ben akşam doyurdum abi. Ne doldurdum önlerini.
sen doyurdun.
Ha, şöyle.
Şükrü aç bırakıyor. Geliyor. Acından ölüyorlar bizim oraya.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel.
Yalnız buradan e, senin gerçeğe yansıtmadığın şeyler oluyor ya.
Ya karınları tok. Gerçeği yansıtmadığın şeyler derken?
O şey vardı, martı vurdu, yola düştü, sonra kuş zor toparladı, birkaç saat sonra geldi sizin orada da bakın ne kadar aç bırakıyor falan diyorsun ya.
Evet.
Orada öyle bir gömme yaptı ki millet sizden gibi kuşçu mu olur bilmem.
Nasıl gömme? Öyle. Öyle.
İyi de o kuş martı vurdu ya. Yola düştü, yoldan zor bela toparladı gitti.
Nasıl? Tamam da o senin aç, kuşları aç bıraktığın gerçeğini düşürmez ki.
dört beş saat sonra sizin oraya anca geldi.
Evet gel abi, katılıyorum.
Kuşu ben aç bırakmadım. Kuş kendisi aç kaldı.
Bak enişte destekliyor beni.
Katılıyorum. Katılıyorum. Çekirdek de doyuruyorum ya.
Adam yemiyor, yediriyor.
Hayvanları.
Şimdi hadi ben yalancıyım. Enişte?
Eniştem hepten yalancı.
Ya bırak Allah aşkına.
Eniştem nasıl bir şey biliyor musun?
Ha bak şu elindeki kafa üç gün yetiyor elindeki bak.
Dokuz.
Ah.
Ya abartma enişte ya.
Bu değil mi? Üç gün değil mi? Biz bunu bir defada veriyoruz kuşlara böyle şey için.
Heh.
Ya kaçak yakalarken falan böyle canım sıkıldıkça atıyoruz.
Ya.
İki aynı kafadar buraya geldi.
Bizim kuşlar
Şu an bana gömüyü. Gel gel.
Bak şimdi ben <laughs> bak dört, beş, altı tane atıyor bak.
bizim yavru ya.
<laughs> E açlar ki geliyor.
Bak bak geliyorlar mı gelmiyorlar. Çünkü toklar.
E, bugün doyurmuşsun ben geleceğim diye.
Yok
Yok, dün akşamdan doyuruyor.
Doyurma. Dün akşamdan.
sabahleyin ben bir sabah bir uçum yaptım ben.
E, ondan yani.
Ondan sonra bıraktım.
Oğlum termosun altını yaktı mı? Çayın altını yaktı mı?
Nasıl yanıyor enişte?
Bas düğmeye yeşil.
Yukarıdan çöküyorsun, alttan yukarı kaldırmıyor mu?
Yeşil ışık yanacak. Bas bakayım bir.
Açık alanda yeşil ışığı nereden göreyim enişte?
Hı.
Yanar yanar belli olur.
Görürsün ya.
Enişte yukarıdan bastım, aşağıdan da bastım.
Yanıyor mu yeşil ışık?
Dur bakacağım şimdi.
O geçen Arif'in ürküttüğü kuş nerede?
Şu an kırmızı yanıyor.
Tamam, kırmızı yanarsa
Ha bu aşağıda olacak.
Şuydu galiba. Evet bu. Şunu ben ilk geldiğinde döneğe benzetmiştim ama mübarek benzemiyor değil yani. O tabii o an indiği an. Sonra anladık böyle. Eski baska tiplerinden. Evet bakalım kaçak gelecek mi? Bizlerle çakışalım. Bizim çatıyla çakışalım bu sefer.
Değil mi? Aynen.
Ben buradayım. Öyle olsun.
gel.
Şey gibi.
Evet arkadaşlar biz devam edeceğiz. Bir çayımızı içelim bakalım. Belki kaçak köçek gelirse action yaparız.
Ayağını... Ama bir dakika bir dakika.
He.
Hani benim hediyem nerede?
Ne hediyesi?
Kümes görme hediyem.
Ben kümes görmeye gelmedim.
elli bin abo- bak elli bin abone çekilişinde kuş hediyemi almadım.
Çay içmeye geldim. Ha vermem.
Artı Erkan Sezen'e çıktı.
He.
O da banaydı.
Ya Erkan Sezer'den bahsetme.
Onu da vermedin.
Bana adamdan bahset ya.
Onu da vermedin.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ne oldu? Gene ne yumurtlayacak?
elli bin kuşta hediyeyi sana vermeyecek.
elli bin kuşta değil, elli bin abonede.
Bu çatının üstüne izin verdiğinden dolayı bana.
Ha bak adam kendine nasıl çıkarıyor.
E, tamam. Enişte mevzu o değil. Dur şimdi. Ne koparırsa kar hesabı. Benim iki tane hediye kuş alacağım var.
Yok olmaz.
Onu alamadım. Artı yeni kümes hediyesi, onu da alamadım.
Celal, Celal bir şeye söz verdi ama onu yerine getiriyor.
Oğlum sen
Söz vermiyor işte. Söz versin, vermese de olur.
Veriyorum ama.
demek ki söz vermemişsin.
Söz vermiyor.
Verir.
<laughs>
Verirse getiriyor.
Kayıtları var.
Bu kuşu öylesine getirdim, ben sana kuş vereceğim dedin.
Hangi kuşu getirdin?
Aç, aç benim şeyi.
Sen aldın mı şeyden aslandan kuşları?
Aslanım bugün bir ara gideceğim alacağım ya.
Sana dört tane kuş ayarlamışım. Daha vıdı vıdı ediyorsun ya.
Allah razı olsun.
Ee, onları niye söylemiyorsun? Adam bana veriyordu. Dedim ki benim yeterince kuşum var. Şükrü kardeşime ver. Onun gö- gözü aç.
<laughs>
<laughs>
Dil sürçmesi yaşıyorduk az kalsın. <laughs>
Az kalsın. Onun gözü aç, ona ver dedim. Gözü belki doyar.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
<laughs>
Ben de İstanbul Güvercin Federasyonu'ndan alacağım.
Ben sana ne diyorum? Ben o ben o dolapçıyı istiyorum.
Oğlum o dolapçı ölecek.
Bak bak.
Vallahi gelir senin kuşlarını alırım ha.
Ya sen nasıl bir güvercinsin ya?
Maşallah dediğim zaten üç gün yaşamıyor.
Bak benimki yaşıyor. Bak benimki o kuşu yakaladığından beri bir şey oldu mu kuşa?
Belli. Söyleyeyim mi?
Olmadı. Benim nazarım değmez.
Her seferinde söylüyorum.
Eğer Murat derse o zaman o zaman iş değişir.
He, o zaman iş tehlikeli.
Sen Murat'a dikkat et. Murat bir kuşu severse ya o kuşu sat ya at ya ver.
Murat da bu yorumu seyrederse
Ya benim ya toprağım diyorsun.
Aynen aynen. Nasıl? Şeyimiz olmuş mu? Yorumlarını alayım çardağımız.
Çardan güzel olmuş ya. Özellikle bayrak efsane olmuş.
Adam yapıyor ya. Ne demiş atalarımız? Bakarsan bağ olur, bakmazsan
Şükrü olur.
adam olur. Yani öyle dediğine göre adam olur.
Tabii.
Hadi hadi kızlar.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Siz like atın, biz geliyoruz.
bana kucaklasını verdim.
Eniştem e, kendisi çekirdek yiyemiyor. Ağzıyla alıştırdı. Ağzından geliyor çekirdeği kapıyor ya.
Gel.
Nasıl götürüyor biliyor musun?
Ne güzel işte.
Enteresan adam. Paradan sonra çekirdeğe alıştırdı. Baktı para çok gidiyor.
Baktı çok.
Parayı çekirdeğe verdi. Bunlar dedi para yemiyor. Parayla çekirdek alıyor. Çekirdeği bu şekilde yediriyor.
O da güzel.
En çok uçan kuş bu biliyor musun?
Evet. Aha Mardin buraya geldi.
Demek çek.
Kaçak, dünkü kaçak ha.
Nerede?
Ha, ha geldi geldi. Kaçak geldi.
Action başlıyor arkadaşlar.
Geldi geldi. Dünkü bu. Dünkü kuş.
Nerede lan? Burada mı?
Burada burada. Dünkü kaçak bu.
Aa, burada.
Sana bahsettim ya, kafası çok önde diye ayağını kaldırıyor taklatıyor dedim ya. Dünkü kaçak bu.
Ee, arkadaşlar kaçağımız da geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Ayağını uğurlu geldi.
Bak hediyem geldi işte oğlum, kümes hediyem.
Vallahi ama dün anlattım ya sana, dün şuraya geldi.
Ha, dün
O
Aslan baş lan o.
şu arkada.
yok yok enişte az dur. Burayı bağladılar mı bunlar?
Çıkar mı yukarı? Alttan elini sokup alırsın ha.
Yok, burayı bağladılar ya.
Tam dipte.
Buraları bağladılar ya.
İşte işe yarayacak ya.
Bana bak,
Ben aks.
Dur enişte dur. Dur enişte. Onu telaffuz etme.
Kaçağımız geldi arkadaşlar.
Hayvan benim sinekliğim çok kötü ya.
Buraya çıkarken takla atıp gitmesin.
Ne?
Buraya çıkarken. Ben şuradan...
Yok kaç gündür susuz o ya. Kepçe de lazım. Bak kepçemizin şeyi var ama. Buradan şimdi kepçeden alırdım onu. Buraya girmeye çalışıyor bak. Burayı niye kapattı bunlar ya?
Ya uçuyor diye gidiyor.
Dur kalktı mı? Kalktı. Yok buradaymış. Rüzgardan uçuyor da. Dur.
Ha orada işte, oradan alırsın.
Tamam.
Oradan giremez, oradan giremez.
Dur gelir o gelir. Dur.
Bu elini sokar. Yemi dök dibe. Ha gelir vallahi oradan. Alırsın lan, alır.
Gelir gelir.
El, sen de alırsın.
Dur dur. Kaçağa bak ya. Nerede?
Arkadaşlar tam altında. Yo, bastaymış.
O başka ağaç.
Yana gitti o zaman.
O baska da.
Göremiyorum ki.
Ben de göremiyorum.
Şu popona doğru gitti herhalde.
Topon mu?
İşte <laughs> popona doğru.
Ha burada burada dur dur. Geldi geldi burada bak önünde önünde. Buradan yiyor.
Al işte.
Dur dur. Gitti gitti.
Enişte sen oradan al.
Dur dur gitti gitti.
Enişten alsın. Gelsin, senin eli uzatınca görüyor ya, enişteyi görmez.
Gelecek şimdi.
Heh. Enişte alsana.
Ben başka bir şey yapacağım.
Ben kıyamam abi.
Bak şimdi iyi seyret, iyi seyret, iyi seyret.
Kıyamam diyor ya. He, içeri sokacaksın kaçacak.
<laughs> Perdeyi arkadan indirdim üstüne.
Ve enteresan, enteresan bir bak işte.
Dün beni esir ettiydi ya.
Adamı biliyor oğlum.
Dün beni esir ettiydi.
Ben gelmesem yakalayamazsın. Serhat bir Mardin yakaladı. Biz burada bir... Serhat ne olur? Serhat! Sen yakalarsın, biz yakalayamayız mıyız?
Uyu orada uyu. <laughs> Uyu orada uyu.
Al sana kapak. <laughs> Bize artistlik yapıyorsun, action yaptık diye.
Ya.
Biz de yaptık. Ne oldu?
<laughs>
Hemen kanadını bağla da ver, yem ver, su ver.
Bu niye odaklanmıyor? Serhat'ın yüzünü göstermek isterdim ama o da niye olmadı bilmiyorum.
Ama gösteremezsin ki, yüzsüz o.
Ha, o ayrı. O yüzden göstermiyor o zaman.
Hadi kanadını hemen bağla.
Dün dün kaç saat bekledim ben bu kuşu ya.
Biraz yem ver. Hay hayvan aç aç.
Neyse kuşu gösterelim. Telefon odağı ışıktan mı ne tam şey olmuyor. E, puslanıyor oraya giderken.
Ayağını kaldırıyor, taklatıyor, düşüyordu.
Çok ilginç bir şekilde kaçağımızı yakaladık arkadaşlar.
Ama nasıl gördüm o var ya. An dedim geldi.
Sen dün söylüyordun şöyle oldu böyle oldu diye.
Evet. Sen yüzyılda benim oraya doğru geldi dedin yani.
Ya ben orada da geldi de ben öylesine espri olsun diye.
Ha ne bileyim. Nasip işte ya.
Dün bir saat uğraştırdı beni ya.
Demek ki benim gelmemi bekliyormuş. Hadi bu da benim sana kümes hediyem olsun. Çok ağladın.
Evet. Evet doğru.
Ağladım.
Sabahtan belli ağlıyorsun.
Evet ağlarım. Ben o döneyi istiyorum arkadaşım.
Tamam verdim işte al.
Bana istersen kümesin hepsini ver.
Şimdi döneğe döndü.
Şey dolapçı ya.
Sen daha ne istediğini bilmiyorsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah canım.
Güzel kuşmuş ama baya senin kuşlar gibi de açmış.
Hayvan aç yalnız.
Vay arkadaş ya.
Senin kuşlar da geliyor. Bak senin kuşlar da geliyor. Aynı şekilde yemi görünce böyle davranıyor. Al sana kapak. Diyorsun ya kapak.
Canım.
Kapak.
Ben şeyi anlamıyorum. Ee, Utku Kaçak peşinde kanalındaki kuşlar
Ee,
Şuraya biraz su koyar mısın?
Utku'nun peşinden sokaklarda geziyorlar.
konumuzla ne alakası var şimdi?
Onlar daha aç bırakıyor. Benimkiler o kadar aç değil.
Tamam da konumuzla ne alakası var şimdi?
Gel yavrum gel gel. Bak su var burada gel.
Biraz su ver ona.
Ben şimdi bak bizim sinekliği göstereyim. Dün çekerken de dedim mesela. Hatta benim sinekliğime düştü dedim. Benim, benim sinekli burada.
Şunu da oraya koymuştum ne olur ne olmaz çeksin diye.
Dur bakayım.
Şu posta yavru nasıl?
Bakar mısın?
Dişili erkekli bunlar.
Yok ikisi de erkek şu an.
Erkek mi?
O erkek duruyor. Baksana kafaya.
Ben ne?
Bak bak.
Ben ona mı bakıyorum?
Ben bakıyorum.
Güzel güzel, o da güzel. Kargadan bir ötesi.
Ya.
İş yapar ya.
Onu da ben yapıyorum.
Evet.
Vay be, helal olsun ha.
Kaçağımızı da aldık.
Kaçağımızı aldık arkadaşlar. Bakalım ikinci kaçağımız gelecek mi?
Ya biraz yem ver de hayvan geldiğine sevinsin ya.
Ustam hoş gelmişsin abi.
Ya şöyle akıllı ol.
<laughs>
Görüyorsun farkımı.
Ben, ben her zaman akıllıyım. Beni aptallar bozuyor.
Hayır. Geldiğine sevinsin hayvan ya. Biraz yem ver şuna ya.
Ya canım benim al bir suyunu içsin.
Şişt, yanarsın. Bak yeme gidiyor hayvan. Şey.
Ne?
Allah Allah.
Şükrü hayvan yeme gidiyor da.
Hayvan.
Su da yok. Ne su verdikleri var. Ne
Tamam vereceğiz şimdi gidiyoruz.
Enişte. Enişte sen yapma bari. Alın lan siz de doyun hayrıma. Bak böyle atacaksın yem. Adamın içi gitti yem atıyorum diye ya.
Hayrat. Yok canım ne için gidecek? Hayr, hayrat mı bu ya?
İçi gitti.
Hayrat bir şeysin. <laughs>
<laughs> Vallahi.
yalvara, yalvara yakara elime üç tane metre dört tane atıyorlar.
Hayrat bir şeysin.
Ya demin atıyor sayıyor. bir, iki, üç, beş diyor. Bir tane fazla attı.
İki tane yavru
Dört tane atıyor.
Hayır tek kalmasın diye ben onu sayıyorum.
Selam.
Hmm. <laughs>
İki tane yavruyu zayi ettik. Dört taneye basıyoruz ya.
He.
Hayvanlar geldi çiğnedi yavruları.
Ya enişte
Acıktan.
Enişte benden beter lan.
var olmayan şeyleri böyle vallahi beter. Bazen biz burada hani kamera arkasında sohbet ediyoruz ya böyle yapıyor. Ya bu ne la karga falan bil. Ya enişte deme şunları.
Yayında deme işte ha?
Allah Allah. Çok yayınlarımı bozdu benim. Çok videolarımı bozdu ya.
<laughs>
Adam ayakkabıyı çıkarmış parmaklarının aralarına buğday koymuş. Oradan kuşlar yemek yiyor. Lan niye yediriyorsun hayvanları zehirleyeceksin ya?
Kuşlara yediriyor. <laughs>
Enteresan adam ya. Akupunktur yapıyor diyor, tedavi yapıyor.
Tedavi yapıyor.
Masajında masaj yapıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Ayaklarına kendi güvercin tedavisi.
Ben leğeni de çıkaracağım şimdi on altı litre su da getirdim.
Adam bilimsel çalışıyor.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Geldik, kaçağımızı yakaladık. Küme, kümes hediyem çok uzağa geldik.
Nereye geldin? Nereye geldin? Tam nereye geldin?
Ee, meşhur YouTuber Şükrü Yakar'ın, ha, onun, ulan millet biliyor zaten oğlum ya.
Heh, bunu söyle işte. Arada sırada söyle. Ya bilmeyenler var.
Aa bak dün Ergünay Sarı'yla konuştuk telefonda. Beni aradı sağ olsun Hollanda'dan. Takip ediyor musun bilmiyorum. Posta ve Mardin güvercinleri var.
Hı.
Diyor ki Şükrü'yle uğraştın uğraştın adamı diyor meşhur ettin diyor.
He.
O şimdi e, YouTube'da çok eskiden var da YouTube dönem dönem değiştirdi ya kendi dört bin saat muhabbeti oldu. O da video atmıyormuş daha önceleri.
Evet.
Şimdi video atmaya başladı.
Hı.
Ergünay Sarı kanalını da Şükrü Yakar kanalını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Öyle laf oldu.
Oturmaya yer bulalım.
Diyor ki Şükrü'yle uğraşa uğraşa Şükrü'yü diye meşhur ettin. Dedim o zaman senle de uğraşayım ama sana ne diyeyim dedim. Sen hani postayı iyi biliyorsun. Mardin'i iyi biliyorsun. Gerçekten bilgi birikimi var.
He.
Hani yaşça benim yaşlarda. Dedim sana ne diyeyim? Adam postadan postadan anlamıyor mu diyeyim? İşte yani sana takılacak bir açığın yok ki dedim.
Yani.
Ama Şükrü'de dedim maşallah var. Yani maden gibi neresine dokunsan
Postayı yakaladık. Fikret'e verdik. Mesela diyorum ki, aha diyorum başlık hazır diyorum. Postaya posta verdik.
ha, postacıya posta verdi.
Postacıya posta verdik.
Şimdi hazır aklıma gelmişken orada da Ergunay'ın reklamını da yapmış olalım. <laughs> Hadi bahsettim bak.
Ya benden benden de reklam isteyen bir arkadaş vardı. Adını unuttum.
Sen o zaman kendi kanalında yap.
Unuttum zaten.
Unutmuş zaten. Ha, bu adama abone oluyorsunuz işte adam.
Bakmam lazım. Bakmam lazım. Instagram'ıma bakmam lazım.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bizi izleyen sevgili arkadaşlarımız zaten çoğu Şükrü'yü tanıyorlar. Ee, bizim YouTube kanalımıza da yeni denk gelmiş videoyu tesadüfen görüp e, izleyen arkadaşlarımıza hem bize hem Şükrü Yakar'a abone olmasını istiyoruz, tavsiye ediyoruz. Eğlenceli videolar çekiyoruz. İkimiz de sırf siz eğlenin diye birbirimize takılıyoruz. Özel hayatta bu kadar değiliz.
Yani
Yani biz e, hani Şükrü de iyi bir kardeşimiz. Bilmiyorum Şükrü benim hakkımda ne konuşuyor?
yani geçen gün mesela yanımdan geçti. Görmezden geldim. Yani, ama sırf çekimlerde falan.
Yani video olunca <laughs> aslında gerçek hayatta yüzüne bakılacak bir arkadaş değil.
<laughs> Ya bakmayın diye böyle saçı sakalı birbirine karıştırdım baksana.
<laughs> Yakışmış yakışmış ya.
Ama Tuncay'ın saçını kesemedik ya.
Biraz biraz olgun gibi görükmüşsün ama içindeki çocuk aynı çocuk.
Ne güzel kazandıydı. İçindeki çocuğu yaşatmayı biliyorsan sıkıntı yok.
Yaşıtın, değil mi? Önemli olan o. Evet, bir sosyal e, mesajda videomuzu sonlandıralım. Bakalım arkadaşlar, yeni bir şeyler olursa ayrı bir video da yaparız. Bu video yeter değil mi bu kadar? Action'ımız oldu, muhabbetimiz oldu.
Bence de yeter. Tabii canım, muhabbet var. Ne ararsan var.
Millet sıkılmasın, her şey var. Enişte bile var ya.
Evet evet. Eniş, enişte var, yokuşta var.
Yani
Bak yokuşta var.
iğrenç espriler, gına.
<laughs>
Enişte bir şey diyor mu?
Abi işte ben e, kuşlarla devamlı sohbet halindeyim.
Ağzından versene enişte. Bir tane daha versene. Kapanı şöyle ağzında yapsın.
Devamlı sohbet halindeyim kuşlarla. Vermiyorlar, bakmıyorlar. Dayanamıyorum.
Enişte diyorum, anahtarı vereyim, arada çık.
Çıkıyorum, veriyorum.
Çıkmıyor.
Böyle.
Görüyorsun işte hayvanlar.
Kuşçuluk dediğim böyle olur diyorsun.
Ben böyle kuşun böylesini seviyorum abi.
Biz seviyoruz. Kuşu, kuşu seviyoruz.
Gelecek, omuzuma konacak, öpecek.
Ayaklarının arasından yemeyecek.
Yok, ayaklarının arasında o bir tesadüftü.
Ha, ne bileyim senin kayınçon
Tesadüf derken baktım böyle yapıyor.
Ayağıma dökülünce
Fikret'ten Murat burayı şey yapıyor ya. Onu ayarlıyor. Ben buradan çekim yapıyorum. Buna bir baktım böyle.
kayınçon kayınçon değil sanki elti.
hayır. Bunlardan yem istiyorum. Üç tane dört tane veriyorlar.
Elti neydi la?
O, as, o asada ben de
O ne la?
İşte
Yeniyor bu.
bunlardan ben de bunlardan yemi çaldım.
senin dişi halin.
O baldız değil mi la?
<laughs> Hayır oğlum,
Çalarken de ayaklarıma döküldü.
Kayınçoyusun ya.
Hayvanlar orada
versiyonu düşün, ters versiyon. İkiniz de kız olduğunuzu.
Ters versiyon. He aman sen ne yaptın? Beynim yandı. Zaten güneş ayrı.
Olmayan şey yanar mı ya?
Ver şu benim gözlüğümü ya.
Evet arkadaşlar, e, eğlenceli güzel bir video oldu.
Kaçakları göremiyorum.
Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz like'a, eğlenmediyseniz de <laughs> eğlenmeseniz yoruma.
<laughs>
Peki bir soru sorayım da öyle kapat ya.
Tamam peki enişte.
Bizim yavrular niye büyümüyor?
Nasıl, hiç mi büyümüyor?
Aa abi dört aydır ha.
Geç mi büyüyor?
Ha.
Dört aydır yanıklar. Anneleri iyi bakamıyordur. Siz iyi bakamıyorsunuzdur.
Nasıl bir daha soru söyledi?
Bakan anne baba iyi bakamıyordur. Veya siz iyi bakamıyorsunuzdur.
Bizim iyi bakamamamız nasıl oluyor yani bu?
Valla takviye yoktur.
Enişte. Enişte o göstermiş olduğum kuş.
Susuz kalıyordur.
Ama çok ilaç
Aç kalıyordur.
Canım.
çok ilaç veriyor çünkü çok ilaca ilaca para veriyor.
O kuş öldüydü öldü. Normalinde gel, kümese geldim ölmüştü. Son nefesinin ağzı açık böyle gitti gidecekti. Ben akşama kadar uğraştım bu hayvanı yaşatmayı başardım. Hala bir şeyi varmış.
Evet Şükrü öyle yapıyor.
O hayvanı kurtardım ben.
Helal olsun.
Tamam kurtaramadıklarım da var. Farklı bir hastalığa tutuluyor, bir şeyler oluyor. Ben ama elimden geleni yapıyorum. Bildiğim kadarıyla, bilgim kadarıyla. Bak bu hayvanı yaşattım mesela. Çok da güzel oldu. Var içeride var birkaç tane daha bıcırığım var.
Nasip kısmet ya. İnşallah hepsi iyi olur da. Bazı kuşlar öyle oluyor ya. Geriden gelince hep öyle kalıyor.
Mesela bazen dişi yumurta enişte.
Çok faktör var yani.
Normalde bugün yumurta diye ertesi gün ikinci yumurtlaması lazım. Bazı kuşlar çıkartmakta zorlandığı için araya bir gün daha girdiği oluyor. O gün farkı olduğu sürece e, diğeri daha da büyük oluyor. Onda yapacak bir şey yok.
Aynen oluyor.
Bak şu siyahla o ilerideki kırmızı e, aynı anneden babadan ve aynı şeyden yumurtada. Birisine bak nasıl oldu, birine bak nasıl oldu.
Evet.
Aradaki farkı görüyorsun. O şu kırmızı bak saksının içine giren kırmızıyla bu e, aynı annede babadan aynı folluk kardeş onlar.
Bizde de bazen oluyor ya. Evet. Bayağı o büyümüş almış gitmiş.
Yani ben onu ben onu diyorum ya ölümden döndürdüm. Bak burada mesela bir tane daha var. Madem şey yapıyoruz.
Evet.
Bunun kardeşi aşağıda mesela uçmaya başladı neredeyse. Yeme vuruyor.
Bu da böyle kaldı.
Aynı yumurta, aynı şeyler. Anne baba buna bakıyor. Onu ben e, bakıcının altına verdim mesela. Ama bu da böyle kaldı. Ben kuşumu her türlü seviyorum. Canım benim. Ne de olsa kendi bangolarımdan.
Ha, ha, hayırlı olsun. Değil mi? Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.